Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben de yeni aldığım çizgi romanları raflarıma koyacaktım. Ne mi aldım? Hemen birlikte bakalım. Şöyle koyayım, tek tek sizlere göstereyim. Ha, burada bir masa olmadığında böyle problemler yaşıyoruz. Şimdi direkt ilk iki cildimize bakacağız. İlk iki cildimiz Star Wars'tan. Cilt dokuz ve Karanlık İmgeler. Şimdi Dark Vision diye hatırladığımdan söyleyemedim ya. Bu bir one shot galiba. Çünkü herhangi bir cilt sayısı yok. Bu da e, bu hani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizde giden serinin dokuzuncu kitabı. Bu ikisi. Hadi bunları yerlerine koyalım. Star Wars'larım için aşağıda bir yerim var. Oraya koyacağım. Geldik diğer çizgi romanlara. All New X-Men beş ve altı. E abi bunun diğerleri nerede diyeceksiniz? Onları ben daha öncesinden ikinci el satın almıştım. Ve dedim ki seriyi tam-, tamamlayayım. Hep Caner yüzünden. Caner yüzünden başka bir seri daha aldım. Bıçaklayacağım Caner seni. Şaka. Bu iş şaka. Bunu ciddiye almayın. Severim Caner'i. Bu ikisi. Ben şimdi ben bunun lafını ettim ya, bana söylenecek bak, rezalım. Bunların da yeri şurası. Geldik Marmara Çizgi'nin yeni çıkardığı bir çizgi romana. Moon Knight. İlk sayısı bu. Ve güzel bir sayı. Ben bunu biraz okumuştum. Hmm, ya İngilizcesini okudum ya da Türkçesini okumuştum internetten. Tam hatırlamıyorum. Ama güzel bir sayı. Moon Knight'lardan zaten üç tane var. Ee, onlar pek güzel değil. Ben pek beğenemedim, ısınamadım. Hani, ee, ben birazcık daha böyle kavga sever, daha vahşetli olan Moon Knight çizgi romanlarını seviyorum. Bunu bilmiyorum, tam hatırlamıyorum. Tekrar okuduğumda göreceğiz bakalım. Bu yani diğerine göre daha kanlı, vahşetli diye hatırlıyorum ama bakalım. Kuşe güzel. Bunu almanızı tavsiye ederim. Hatta bunun bilmem ne custom mister Knight e, figürü de çıktı. E, onu da alabilirsiniz. E, tabii şu an aşağı yukarı yüz dolara denk geliyor. Ben full beyaz istiyordum. Kanlı versiyon istemediğimden almak istemedim. Kaçtı bir kere. Bir daha da alamam büyük ihtimal. Veya bilmiyorum. Şans gösterecek. Ve iki tane fasikülümüz var. Hulk ve She-Hulk. Galiba bunlar da ikisinin ilk sayısı. Yani ilk görünüm sayıları.
Bunlarla ilgili bir bilgim yok. Sadece aldım. Fasikülde. Zaten bildiğiniz üzere Hulk en başta şey hani gri basılıyordu. İşte sonra gri'nin tonu falan tutmuyor. Adam akıllı matbaada bir sorunlar yaşıyorlar ve diyorlar ki hadi Hulk o zaman yeşil yapalım. Ve Hulk bu sayede yeşil oluyor. Bunları da yerine koyalım. Benim özellikle Marmara için ayırdığım fasikül alanı var. Sadece Marmara'nın fasikülleri tutuyorum burada. Geldik benim en sevdiğim karakter. Ee, benim en sevdiğim iki karakter var. Ee, bir numarada. Bunlar ise şey Spider-Man ve Daredevil. İkisi arasında seçim yapmamı isterlerse e, çok zor da olsa Spider-Man derim. Çünkü ben çocukluğumdan beri Spider-Man'le büyüyen bir insanım. O yüzden Spider-Man çizgi romanları. Vol beşin cilt dördü ve cilt beşi. Bunların ikisi de kuşe. Hatta bunun kuşesini daha sevdim nedense. Diğerinin kuşesine kıyasla, eski kuşelere kıyasla. Hani bu otuz, otuz bir, otuz iki çıkardılar ya. Daha güzel geldi bana, bilmiyorum. Bunların da alanı var ama şimdi ayarlayamam. Peş peşe anam düştü. Peş peşe sıralamam gerekiyor. Ve benim okurken en sevdiğim çizgi roman serilerinden birine geldik. Ben Venom çizgi romanlarını okumayı çok severim. Venomverse'de bitirmişimdir. İşte e, King King is Back miydi? Bak onun serinin adını tam İngilizcesini hatırlamıyorum. Ama okudum hepsini. Ve Marmara bunu bastığında hepsini toplamak istedim. E, birinci sayısı vardı elimde. Şimdi artık iki, üç ve dördü de var. Bu çizgi romanın incelemesini yapacağım. Bu çizgi romanı çok seviyorum. Yani Venom, bir de Venom iki bin on bir basarlarsa çok hoşuma gidecek. Onda da Agent Venom var. O hikayeyi de okumak çok istiyorum. E, Venom hikayeleri çok güzel mi? Yani karakteri seviyorsanız bence güzel. Ben seviyorum ve çıkan bütün Venom'ları da okudum. Bunlara, yani bunları da okudum ama şu an hatırlamıyorum. Çok eskiden. Gayet de güzeldi. Sizlere de tavsiye ederim. Şimdi bunların alanını ben ayarlamıştım. Bu da cilt biri. Çok güzel değil mi ya? E, kapaklar mat bu arada. Kuşe değil. Bazı diğer gösterdiğim birçoğunun kapağı e, yarı mat yarı kuşeydi. Yani hissediliyor. Ve son sayımıza geldik. Bunları bir tık parça parça alacağım. Uncanny X-Men. Yani sırf bunu Caner yüzünden aldım. Bir de bu sayısının baskısı bitmiş. Şimdiden söyleyeyim. Ee, alacaklar varsa Edessa Kitabevi'nde var. Yani en son ben oradan aldım. Hala stokta bilmiyorum. Bakarsınız. E, seriyi bilmiyorum. Fakat Caner dedi ki gayet güzel. Hani madem X-Men'leri aldın topla. Bir de bende Inhumans'lar da var. Onlardan Uncanny Inhumans'ları almam gerekiyormuş. Onu da alacağız inşallah. Tabii şeyi de bilmiyorum. Ee, Inhuman'ların ölümü var mı bende? Bir sürü çizgi roman var oğlum. En son saydım. Saymadım. Aldıklarımın üzerine ekledim eski saydıklarımın. altı yüz doksana ulaşmışız. Maşallah maşallah. Ve sorun ben doğru düzgün çizgi roman bile okuyamıyorum zamanım olmadığından. Elbet bir gün burayı tüketeceğim. Ama ne zaman bilmiyorum. Bunları nereye koysak? Hmm, şuraya koyalım. Hop. Hop. Ve geriye dört, beş, altı ve X'in ölümü. Bunlar kaldı. Bunlar da geldi ve bu kadardı. Hop. Bunları da yerine koyduk. Ve bu kadar arkadaşlar. Bunları aldım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, size daha sonra başka göstermek istediğim şeyler de var. İnşallah onları da gösterecektim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Bazı sebeplerden dolayı. Sırf kafam dağılsın, e, hem kanala artık bir video atayım diye bu videoyu çektim. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sabah olduğundan çok enerjik değilim. Aynı zamanda üç dört gündür hastayım. Ve içeride kardeşlerim yatıyor. Ee, o yüzden çok ses çıkaramadım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepsinin de incelemesi gelecek. Hani en azından hangisini okumalısınız, hangi seriyi almalısınız bu konuda. Ee, son zamanlarda çizgi roman e, piyasası gitgide azalmaya başladı. Çünkü artan fiyatlar ve artık hani öğrencilerin buna yetişememesi. Çünkü öğrenci harçlığı bir çizgi romanı çıkaramıyor. Ee, bu sebepten dolayı azaldı. Bunu biliyorum. Ee, Instagram hesabımdan e, beni takip ederseniz orada bir tane e, grup linki bıraktım. O grup linkinde orada işte kişiler kendi ellerindeki e, bütün çizgi roman, hani okunabilecek çizgi roman Türkçe olarak paylaşıyoruz. Yani ben elimdekilerin çoğunu paylaştım. E, sizlerden gelip oradan okuyabilirsiniz. Normalde e, korsana karşıyımdır. E, ama artan bu fiyatlara karşı, ki zaten şu an güncelleri basmıyorlar. Eski sayıları çevirmiş adamlar ve arşivlemişler. Biz de bunları sizlerle paylaşıyoruz. E, arkadaşlarımla, hani kendi arkadaşlarımla. E, tabii orada bir ara şey döndü. Bir tane çocuk bunları on liradan satmaya çalıştı. Ve böyle durumla, yani bu, bu davranışlara gerek yok. Hani zaten biz bizeyiz. Zaten çok az bir topluluğa sahibiz ve giderek de azalıyoruz. Manga, yani anime ve manga izleyenlerin topluluğu gitgide genişlerken bizimki azalıyor. Çünkü biz bir tık Amerikan kültürünü şey yapıyoruz ve bizim hobimiz bir tık daha pahalı onlara göre. İşte kuşe kağıt, işte renkler, işte kapaklar falan filan derken bizim Hobimiz mangaya kıyasla daha pahalı kalıyor. E diyeceksiniz ki abi manga e, roman kağıdına basılıyor. E, siyah beyaz zaten. E, bir de küçücük kitaba basılıyor. Hani tek kuşe kullandıkları dış kaplaması. Onun dışında da kaplamıyorlar ki onlar da şu an çok pahalı. Ee, onları da çok önermiyorum. Yani manga, bir manganın yetmiş lira olması bana saçma geliyor. Ee, illa görmüşsünüzdür. Mangaların birçok çevirileri internette var. Ee, mesela ben Attack on Titan'ı oradan bitirdim. Gerekli şeyler basacak da okuyacağım da diyene kadar gerekli şeyler bir sene mi bir buçuk sene sonra mı bitirdi bütün baskıyı. Ben öncesinde bitirmiştim zaten seriyi. Ha ondan sonra koleksiyon için almak isterseniz alabilirsiniz. Ee, şey videosu da gelecek. İşte çizgi romanlar nereden alınır falan filan videosu da gelecek. Ee, kendi deneyimlerimden bahsedeceğim. Hangilerinden alışveriş yaptım falan filan. Bu kadar da arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.